Rojava ile Suriye ordusuna ilişkin bir haber var. Türkiye'nin Rojava'ya yönelik yeni bir operasyonu gündemdeyken Demokratik Suriye güçleri ile Suriye ordusunun Halep bölgesinde Rus güçleriyle kontrollü, koordineli bir tatbikat yaptığı ortaya çıktı. Birkaç gün önce bu tatbikat yapılmış. Ama bu tatbikata ilişkin Dışişleri Bakanlığı'nın herhangi bir açıklama yok. Fakat bu Suriye'nin resmi ajansı SANA tarafından açıklandı ve görüntüler de paylaşıldı. Tabii ki bu konuda KSD'nin de Demokratik Suriye güçlerinin de bir resmi açıklaması yok. Bazı şeyler belki de herhalde gizli tutuluyor ama SANA bu konuda bir açıklama yaptı ve Rus-Suriye birlikleriyle KSD ortak bir operasyon hazırlığı yapma amacıyla bir tatbikat gerçekleştirdiler dedi. Ve Rus medyası da bu konuya yönelik bir açıklama yaptı. Rus medyası şunu söyledi. Türkiye'nin Kuzey Suriye'deki saldırganlığını caydırmak amacıyla Suriye ordusu Kürt topçuları ve özel kuvvetlerin katılımıyla Halep bölgesinde su bariyerlerini zorlamak için geniş çaplı bir tatbikat gerçekleştirdiler. Ben görüntüleri izledim, videosu var. Gerçekten de video profesyonel orduların yaptığı tatbikatlar. Muazzam helikopterler, uçaklar, toplar, füzeler, yani ne kadar ağır ve teknik silahlar varsa hepsi kullanılıyor. Dolayısıyla 3 ülke birlikte yapmış. Rojava, Suriye ve Rusya. Şimdi diyeceksiniz ki ne demek 3 ülke? Bugün 3 ülke değil ama yarın 3 ülke olacak. Yani bu konuda birazdan Fransa'nın açıklaması var, Rojava'nın tanınması <laughs> noktasında. O yüzden peydepey orası bir ülke konumuna gidiyor. Şimdi değerli izleyenler, ZAP'taki son duruma bakalım. ZAP'ta hakikaten de önemli gelişmeler var. Belki de bizler rahat yataklarımızda uyuyoruz, yemeğimizi yiyoruz, işte haftada birkaç kez duşumuzu alıp keyfimize bakıyoruz. Ekranlarda da harıl harıl da konuşuyoruz. Hatta sizler de harıl harıl işte yorum yapıyorsunuz. Keyfimiz yerinde. Kimimiz savaş olur mu ya, vuralım, kıralım, öldürelim diyor. Kimimiz de diyoruz ki ya etmeyin ya, artık yeter yani, gerillası ölmesin, askeri ölmesin, kimse ölmesin, yazık bu insanlara, bu işe bir çare bulun, barışsa barış, ne bileyim ortak masaysa masa, silah bırakmaysa silah bırakma, operasyonları kesmeyse operasyon kesme, yani bir şekilde birileri ucundan tutsun bu işi, artık bu şekilde zararın neresinden dönerseniz orası kârdır mahiyetiyle bu iş bitsin diyoruz ama her günde yeni haberler geliyor. Meğerse birileri bu savaşı daha da kızıştırmak için özel çaba sarf etmeye devam ediyor değerli izleyenler. Nedir mesela? Bakalım. Şimdi Pençe Kilit Operasyonu adı verilmişti. 17 Nisan'da başlatılmış. 4 aya yaklaştı. ZAP'ta artık bana da gına geldi. Neden derseniz, İnanın bana artık ben o görüntüleri, birçok görüntüdeki paylaşmıyoruz zaten. Ve bu görüntülerin hepsinde gerilla kaynaklarından alıyoruz. Yerel kaynaklardan, Gerilla TV'nin paylaştığı Kaynaklardan, görüntülerden alıyoruz ve bugün Milli Savunma Bakanı bir açıklama yaptı ve bir askerin daha öldüğünü, piyade uzman çavuş Mehmet Burak Keçe'nin öldüğünü duyurdu da ilginç bir nokta. Bu asker arı sokması sonucu ölmüş diye açıklama yaptılar. Kaza geçirdi diyorlar, intihar etti diyorlar, ne bileyim işte yaralandı diyorlar falan filan da bu kez arı sokması sonucu asker şehit olmuş. Neden biliyor musunuz? O asker ailesine şehit mertebesi vermesinler diye herhalde vermeyecekler. İntihar edene şehit mertebesi vermediklerine göre arı sokması sonucu ölene de herhalde vermeyecekler gibime geliyor. Bilmiyorum ben tabii ki de. Bunun uydurma yalan olduğunu siz biliyorsunuz. Yani ben bugüne kadar bir arı sokması sonucu bir insanın öldüğünü, aceldir bu. Ben ona karşı çıkmıyorum. Allah ne zaman emretmişse evet insan o zaman ölüyor. Bazen bir fiskeyle bahane olur ölürsün. Ben ona bir şey demiyorum. İnançlı bir insan olarak söylüyorum size. Ama bir insana arı sokması sonucu ben bugüne kadar böyle bir şey duymadım. Fakat böyle bir açıklama yaptı Milli Savunma Bakanlığı. Şimdi aynı paralelde HPG Basın ve İrtibat Merkezi de HZ'nin parasına gel bir açıklama yaptı. Onların açıklaması ise daha ilginç. ZAP'ta dün yaşanan çatışmalarda 7 askerin yaşamını yitirdiğini ve bir mevzinin de yine imha edildiğini, o imha görüntüleri daha yayınlanmadı. Genelde biliyorsunuz mevziler imha edildiği zaman HPG tarafından bu görüntüler yayınlanıyor. Şimdi değerli izleyenler, ben birazdan size görüntü paylaşacağım. O köpeklerin görüntüsü var. Fakat ondan önce birkaç haber daha var. Kısaca onlara da geçeyim. Bir ses kaydı var. Şimdi sizlerle paylaşacağım değerli izleyenler. Bu ses kaydı Konya'da 7 kişinin öldürülmesine sebep öldüren, 7 kişiyi katleden bir katilin ismini de söylemiyorum. Ne İpekse artık. Bu katilin cezaevinde kendi bir akrabasını ararken yaptığı konuşma. Ve bu konuşmayı dinlediğiniz zaman o 7 kişi katleden görüntü var yani kamera görüntüsü olmazsa zaten kabul etmezler. O kamera görüntüleri, Allah'tan kamera var. O Kürtler evlerine kamera yerleştirmişler ve 7 kişiyi öldüren o katilin cezaevinde dışarıyla konuşmasının ses kayıtları. Dinleyin bir. Neler konuşuyor.
Ben üşümeyin, ben iyiyim dayı.
Burada şeylere, gardiyanlara olsun, ondan sonra müdürlere olsun öyle saygısızlıkla yapma. Onlar hep bütün senin aleyhine işler o zaman.
Yok yok biliyorum dayı, biliyorum. Hepsi çok yardımcı oluyorlar sağ olsunlar.
Ha, tamam işte seni seviyorlar, bundan yardımcı oluyorlar dayım işte. Ama sağ olsun ya.
Doğru.
Olacak da yapacak bir şey yok. Şimdi burada iyi davranacak, herkese iyi, iyi duracak.
Evet.
Sana bunlar yardımcı olur zaten. Şimdi şöyle zaten herkes diyor, o çocuğun suçu yok diyor.
Görüştüğümüz arkadaşlar hepsi.
Bana da diyorlar zaten, kader mahkumusun diyorlar, yapacak bir şey yok diyorlar.
Yani dert edecek bir şey yok. Yani senin dediği bir sürü ceza verirler sana, yuvarlarlar yuvarlarlar 35 sene, ondan sonra üçer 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 20 seneye. Ondan sonra yatar 16-17 sene, tam çıkan gelin yapacak bir şey yok.
Zaten yalan söylediler, polisler de yalan söyledi zaten. Yakalandı diye. Ben kendim teslim oldum halbuki.
Diye onlar prim alacağım diye ya.
Silah çekti bize demişler falan. <laughs> Bize de silah çekti falan demişler. Sonradan söylediler zaten. Benim ifademi aldıktan sonra söylediler zaten. Çok değerli dayılarım var dediler.
Allah'ın izniyle. Daha yaşın genç, benim sıkıntı olmaz. Senin biliyorlar, senin herkes suçsuz olduğunu biliyor. Yani o seni o götüren polisler bile diyor ki bu adam suçsuz diyor yani.
Sağ olsun. Ya bizim devletimiz çok büyük. Gerçekten dayı ilgileniyorlar.
Tabii.
Biliyorlar dayı, biliyorlar.
Tamam dayı.
Onlar sizin aileyi de iyi araştırdık. Onları da araştırdık. Biz onlara ne olduğunu iyi biliyoruz dedi. Polisler de yardımcı oldular sağ olsunlar. İfade ederken yardımcı oldular dayı.
Oldular değil mi? Tamam işte. Tamam.
Hatta çoğu hak bile veriyordu yani. <laughs> Çoğu hak bile veriyordu yani işte.
Lan ben nasıl veriyorlar işte bak hele. Hırsızlık mı yaptın, hırsızlık mı yaptın, yapacak bir şey. Allah Allah.
Arkadaşlar siz izlediniz değil mi? Yani ben sadece şey olsun diye size bir iki not aldım, başlığı size ileteyim. Adam diyor ki bu katil Mehmet İpek diyor ki polisler yalan söylüyor diyor. Beni yakalamadılar diyor. Ben kendim gittim teslim oldum ve polisler sadece işte biz yaptık diye terfi almak için kendilerini öyle gösteriyorlar. Oysa diyor ki gülüyor yani diyor, yalan söylüyor. Ben kendim gittim teslim oldum diyor. Ve farkında mısınız? Bir fotoğraf paylaşılmıştı. Bu katil sözde yakalanmış ya. Saçlarını jöle yapmışlar, yere yatırmışlar. O konudan da bahsediyor. Bir de diyor ki sağ olsunlar bana çok iyi davranıyorlar. Cezaevinde sağ olsunlar bana çok iyi davranıyorlar. Ve diyor ki zaten bunlar da devletimiz aslında biliyor diyor. Yani benim işte onları katlettiğimi, niye katlettiğimi biliyor diyor. O yüzden sağ olsunlar bana çok iyi davranıyorlar. Ve bir şey nokta daha var. O dışarıdaki diyor ki yani hiç merak etme diyor. Bunun cezası 30 yılsa diyor sen zaten 15-16 yıl yatıp çıkacaksın diyor. Hiç merak etme diyor. Bu işi yani bunları hep birlikte yapmışlar. El birliğiyle bir katliam işlediler ve şu anda da içeride bey gibi de yaşatıyorlar. Maalesef durum böyle. Yapacak bir şey yok gerçekten de yani. Evet değerli izleyenler, Lice'deki bir şeyle devam edelim. Dediğim gibi önemli görüntüler var. Sabrınızla, sabırla onu bekleyin. O köpeklerin Savaş tünellerine nasıl sürüldüğünün görüntülerini birazdan ekrana getireceğim. Ama birkaç haber var. Onları da sizlere sunmak istiyorum. Bu arada Lice'de de yeni bir askeri operasyon başlatılmış. Eren Abluka 28 adı verilen ve bine aşkın askerin de yer aldığı ve korucuların yer aldığı geniş kapsamlı bir operasyonun başlatıldığı açıklandı değerli izleyenler. Evet, Demokratik Suriye Güçleri yani KSD'den tarihi bir operasyon. Demokratik Suriye Güçleri KSD bölgenin tümünde birçok öncü komutan ve savaşçının yaşamlarını yitirmesine sebep olan ajan ve işbirlikçilere karşı yemin operasyonu başlattı değerli izleyenler. Evet, Demokratik Suriye Güçleri KSD yaptığı açıklamada Tiltemir, Heseki, Şeddade, Derazor, Rekka, Münbiç, Tiltemir ve Kobani'de ajanlık faaliyetleri yürüten 32 kişi, pardon 36 kişi son 24 saate tutuklanmış, gözaltına alınmış ve ifadeleri alınıyor. Soruşturma devam ediyor. Açıklamasında bulundu. Anlaşılan Rojava genelinde özellikle bu son günlerde siyah saldırıların artması sonucu böyle bir geniş çaplı bir operasyon başlatmışlar. İsim de çok ilginç, Yemin Operasyonu diye bir çağrıda da yapmışlar. Vatandaşların ajanlara karşı mutlaka dikkatli olmaları gerektiği ve KSD'ye bu konuda sonuna kadar güvenmeleri gerektiği noktasında da çağrılar yapıyorlar. Şimdi değerli izleyenler, ben evet, ZAP'taki son durum, ZAP'taki vahşete geçelim. Günün manşet haberi. Şimdi videoya geçmeden önce size ben birkaç anekdot aktarmak istiyorum değerli izleyenler. Bir saniye. Dedik tabii ki çok amansız bir savaşın sürdüğünü söyledik biz sürekli. Çatışma haberlerini sizlere aktarıyoruz. Ölü haberlerini aktarıyoruz. İşte bomba attılar, füze attılar, uçaklar attı, helikopterler ne yaptı falan filan ama öyle görüntüleri geliyor ki uluslararası alanlarda hak, hukuk anlamında yasak olan, ülkelerin bile birbirine karşı kullanmadığı, dünya savaşlarında da kullanılmayan, hatta bakınız 4 ayda devam eden bir Ukrayna-Rusya savaşı var ve o savaşta bile böyle bir haberi siz duyamazsınız, göremezsiniz. Uluslararası neredeyse bir savaş, iki ülke arasında resmi bir savaş devam ederken böyle bir haberi, böyle görüntüleri göremezsiniz. Bu derece. Şimdi ekranda gördüğünüz bir fotoğraf var şu anda. Bu fotoğraf Askerler bir tünelin ağzını önce bombalamışlar. Farkındaysanız bu fotoğrafta bir yanma var orada. Bir yanıcı madde önce. Duman, yanıcı madde, gaz her neyse önce onu içeri atıyorlar. Tabii ki bu tünellerin ne kadar uzun olduğunu bilemiyoruz. Bazı tünellerin 1 kilometre, 100 metre, 200 metre, 500 metre ya da uzun olduğu söyleniyor. Ve içeri giremeyince, bombalar da tesir etmeyince farklı yöntemlere, farklı gazlarla, şimdi gazın da içeri girmesi için arkadan bir hava boşluğunun olması gerekiyor. Yani ona da bir önlem alınmış demek ki gaz da içeri girmiyor. Bomba atıyorlar, olmuyor. Amaçlarına ulaşmayınca da farklı yöntemlere başvuruyorlar. Şimdi burada da bakınız. O yöntemlerden bir tanesi ZAP'ta bunlar ulaşılmayan yüksek tepeler. Ve burada bir hortum, şöyle kalın bir hortum getirmişler. Bu hortumda bu savaş tünellerine Türk ordusu ne atıyor içeri? Sorulması gereken soru bu. Ekranda gördüğünüz görüntüdür. Bunu Türk Silahlı Kuvvetleri kendi resmi internet sitesinde paylaştı değerli izleyenler. Ben bir yerde almamışım. Türk Silahlı Kuvvetleri kendi resmi internet organlarında bu görüntüyü videolu bir şekilde paylaştılar. Şimdi bunu da tabii ki bir şey olarak gösteriyorlar. Bir marifet olarak gösteriyorlar. Yani katliam gerçekleştiriyorsun. Gaz, zehirli gaz içeri sıkıyorsun herhalde. Zehirli gaz olmadığı zaman o içeride kimsenin etkilenmesi mümkün değil. Zehirli gaz getiriyorsun. Hortumla onu bir şekilde pompalayıp o gazın içeri girmesini sağlamak için böyle eylemler yapıyorlar. İndirmeler, bindirmeler. Şu sağ tarafta da birkaç parça daha var. Onu da ekrana getiremiyorum. Şunlar da atılan bombalama füzelerin, bombaların dan geriye kalan şeylerdir. Yani parçalardır. Şimdi olay bununla bitmiyor değerli izleyenler. Olay bunlarda, bu girişimlerde başarılı olamayınca bu artık içeriye gaz, zehirli gaz gönderme, mazot gönderme, bilmiyorum yani artık onun şeylerini ben uzman değilim. Bunları göndermekte başarılı olamayan askerler bu kez farklı yöntemlere başvuruyor. Şimdi bu farklı yöntemlerden bir tanesi de biliyorsunuz daha önce mesela en bariz örneğini size verirsem bu Gare olayında köpekleri alana sürmüşlerdi. Biliyorsunuz o dönemde görüntüler gelmişti. Ve gerilla o köpekleri vurmak zorunda kalmıştı. Bombalar bağlamışlardı. O köpekleri gerillanın üzerine göndermişlerdi. Şimdi değerli izleyenler, ben size o görüntüleri izleteceğim. Bir şöyle dursun. Şu birazdan ekrana getireceğim görüntülerin içeriğine ilişkin birkaç şey söylemek istiyorum. Ardından görüntülere hep birlikte bakarız. Başarılı olamayınca askerler bir noktada artık medeti biliyorsunuz köpeklerde aramışlardı ve Gare operasyonunda özellikle Köpekleri götürüp kullanmışlardı. Köpeklerin sırtına, köpekleri canlı bomba olarak kullanmışlardı. Sırtına bombalar bağlayarak, bunlar eğitimli köpeklerdir. Türk ordusu uzun zamandır bunun kendileri reklamları yapıyor. Köpekleri eğitiyorlar. Her ordunun eğitimli köpekleri vardır ama dünyadaki hiçbir ordu eğittiği o ordusu için eğittiği o köpekleri canlı bomba olarak dünyanın hiçbir ordusu, yani Hitler ordusu dahil olmak üzere kimse o köpekleri, o hayvanları canlı bomba olarak kullanmaz. Bomba aramada kullanır, patlayıcı aramada kullanır, tehlikeli şeyleri aramada kullanır. Tabii ki askerlere yardımcı olur. Bu doğal bir şeydir. Ama dünyanın hiçbir silahlı hareketi, gücü, devleti köpeklerin sırtına bomba bağlayarak canlı bomba olarak kullanmamıştır bugüne kadar. Tarihe geçmemiştir. Zaman zaman Hitler döneminde buna benzer olaylar yaşanmıştı ama böyle değil. Şimdi değişik cinsten işte köpekler eğitiyorlar. Bunun için belli bir yatırım yapmışlar. Uzmanlar yetiştiriyorlar. Bu gayet olması gereken normal şeylerdir. Fakat biz Gare'de gördük ki, Gare operasyonunda gördük ki bunlar bu eğitilen bu köpekler arasında ölüme gönderen köpekler eğitmişler. Yani aylarca belki uğraşıyorlar. Bir köpeğin ömrü işte 6, 7, 8, 9 yıl ise eğer, aylarca uğraşıyorlar, bu köpekleri götürüyorlar bir eylemde kullanmak için. Mesela karşıda gerilla görüyorlar. Bu köpeklerin bir kısmını da mesela Alman köpek cinsi çok kullanıyorlar. Bunları da çok böyle saldırgan bir şekilde bazılarını eğitiyorlar ve o saldırganlara saldır talimatı verdikten sonra onlar o hedefe ulaşmak için canlarını verirler o derece. Tam o noktada Gare'de birkaç köpeği canlı bomba olarak kullanmışlardı ve o köpekler de maalesef o karşıda görüyor ya da bir yerde görüyor. İşte gerilla timi görüyor. Kendileri gidemiyorlar. O alanlara da gidemedikleri için köpekleri saldırtıyorlardı bombalar bağlayarak ve o köpekler gittikten sonra da bombaları patlatma girişiminde bulunmuşlardı. Oradan hatırlıyoruz. Şimdi bugün paylaşılan, ANF'nin de paylaştığı, yine Gerilla TV'nin paylaştığı bir görüntü var değerli izleyenler. Önce bu görüntünün içeriğini ben size aktarayım. Bu görüntü savaş mevzileri ve tünellerine giremeyen Türk ordusuna ait bir görüntülerdir. Bunlar aslında insanlık tarihine kara leke olarak geçen bir orduya yakışmayan, ben bilmiyorum bunu gerçekten de Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin üst görevlileri bu görüntülerden haberi var mı? Askerin burada hayvanları, yani köpekleri canlı bomba olarak, kalkan olarak kullandığına yönelik haberleri var mı bilmiyorum. Ne yalan söyleyeyim yani. Eğer varsa, eğer bu bir gerçekten de Genelkurmay'ın bir politikasıysa, üst düzey rütbeli dediğimiz Genelkurmay'ın işte bir politikasıysa, bu aslında dünya hayvan örgütlerinin üzerinde durması gereken uluslararası bir suçtur bu.
Uluslararası bir suçtur. Şimdi arkadaşlarımız peşinen diyecek ki peki bu görüntülere nerede ulaşıldılar? Bu görüntülere birazdan göreceksiniz değerli izleyenler. Bu görüntülere gerilla o gönderilen köpeği defalarca çünkü gönderiyorlar o tünele. Köpek girmiyor, zorluyorlar vesaire. Şimdi göreceksiniz. Artık gerilla orada köpeği öldürmek zorunda kalıyor ve köpeği öldürdükten sonra da köpeğin üzerindeki o kamerayı alıyorlar. Kameradaki çekimi de böylece paylaşıyorlar. Yani mesele bu. Şimdi ortaya çıkan bu görüntülerde köpeğin nasıl savaş aygıtı olarak kullandığını açıkça gösteren kareler ve 9 dakikalık bir görüntü. Ben size 9 dakikasını göstermeyeceğim. Çünkü içinde çok acayip acayip görüntüler var. Yani Gerilla TV'ye gidip izleyin. 9 dakikalık görüntülerdir bunlar. Dehşet verici görüntülerdir. Size tabii ki birkaç dakikasını izleteceğim. Olayı sadece kavramanız açısından. Köpeğe kafa feneri bağlanıyor. Ardından kamera bağlanıyor. Ve bütün savaş malzemeleri neyse hepsini köpeğin sırtında bir şeyle bağlıyorlar. Özel bir köpek giysisi diyelim ona bağladıktan sonra bir savaş tünelinin içerisine gönderiyorlar ve o tünele girerken bunlar dışarıda o köpeğin kafasındaki kameralarda şeyi izliyorlar tabii ki. İçeride ne var ne yok ve iki tane de uzun ışık bağlamışlar yine köpeğin kafasına. Orada da zaten karanlık olan yerleri de görüyorlar ve içeride varsayalım ki işte grup gerillanın içerisine köpek girdiği andan itibaren o köpeğin üzerindeki bombaları patlatıyorlar vesaire. Amaç o. Şimdi ilginç olan askerler köpeği zorla şeye sokuyorlar. Mesela asker gidiyor, birkaç görüntüde göreceksiniz orada. Asker içeri girmek istemiyor. Ama zorla geliyor. Askeri tekrar köpeği tekrar gönderiyorlar. Bir şey vererek, biliyorsunuz bu tür köpeklere ödüllendirmek gerekiyor. Evet başka videonun sonunda da zaten şeyde o 9 dakikalık videoda da HPG gerillaları ile yine Türk askerleri arasındaki çatışmalar kameraya da yansıyor. Yani orada artık köpeğin öldürme anını tabii ki kamerada göstermiyorlar. Köpek de düşüyor zaten. Ve ardından o şeyi de gerilla çekim yapıyor. Hem köpeği hem de o bütün tüneli gösteriyor. Şimdi görüntülere bir bakalım. Çok gerçekten insanın içini ürperten yani savaş suçu dediğimiz herhalde bu olsa gerek değerli izleyenler. Gerilla TV tarafından yayınlanan aynı zamanda Fırat Haber Ajansı'nın da bütün görüntülerini yayınladığını söyleyelim. Kaynağını da belirtelim.
Bakın burada köpek hazırlanıyor şu anda. Bir de bir şey daha söyleyeyim. Şu ekrandaki mesela ağzında sigara olan bir asker. Artık herhalde birkaç haftadır dağdaki tıraş da olamamış, onu söyleyeyim ben. Orada kalan, yani o tepelerde kalan bir asker olsa gerek ki bir asker, onu söyleyeyim ben. Şu anda köpeği hazırlıyor arkadaşlar. İyi ki de aslında suratı görünüyor. Yoksa diyecekler ki ya bu aslında bizim askerlerimiz falan değil bunu yapanlar. Tabii kamerayı ben dar gösteriyorum videoyu. Videoyu geniş baktığınız zaman sağında solunda da askerler var şu anda. Bir bakalım. Burada şu anda asker şeyi hazırlıyor. Eğittiği köpeği götürüyor. Orada görüyorsunuz şu anda askerler silah elinde bir mağaranın başında bekliyorlar. Bir savaş tüneli. Şu anda tünel. Bakın tünelin içerisinde asker bir daha göstereyim. O şurada arkadaşlar. Bakın şu görünen mavi şu sarımsı yer var ya. Bir de siyah komple. Bak şurada köpeğin sırtındaki o çantayı ya da o neyse artık kamerasıdır, patlayıcıdır, her neyse köpeğin sırtına bunları yüklemişler ve bir de ışıklı kamera takmışlar. Işık takmışlar. Bakın burada bırakayım. Bir izleyelim önce. Köpek burada bir tünele giriyor. Bakın burada şu anda köpek tünelin içerisinde kendisi yürüyor ve ışıklı bir şekilde. Burada evet çıktı dışarı. Burada bir şey yok. Burada çıktı. Şimdi bunlar tünel tünel gezdiriyorlar ve devam ediyor asker. Evet. Köpek sırtında şu anda malzemesini taşıyor. Tabii ki gariban köpeğin bu şeylerden haberi yok değerli izleyenler. Yani bakınız burada da görüyorsunuz. Yine başka bir orada askerler bekliyor şu anda. Bir tünelin başında. Köpek tabii kendini sirkeliyor. Ağır geliyor herhalde. Ama bir şey verdi köpeğe. İlginç olan bir şey daha var. Bakın burada köpeğe bir şey verdi. Yani yiyecek, hani köpeklerin işte sen bir köpeğe şey veriyorsun, mükafatlandırıyorsun ya. Burada köpeği mükafatlandırdı ve başka bir şeye doğru gönderiyor. Yine burada da evet bir tünele koydular ve tünelde köpek geçiyor. Tünelde kimse yok herhalde. Bakın burada, pardon, burada tünelin diğer başında, ha burada, pardon özür diliyorum. Burada gerillalar ateş ediyor köpeğe içeride. Ben onu tekrar size izleteyim. Bakınız burada bir tünele koyuyorlar ve orada köpeği görünce, çünkü biliyorlar köpeğin üzerinde patlayıcı olduğu için daha köpek kendilerine yaklaşmadan ateş ediyorlar. Orada köpek geri dönüyor zaten. Bakınız. Sesler geliyor orada. Şurada köpeği ödüllendiriyor. Burada tünele giriyor ve şurada.
Bakın silah seslerini duydunuz. Köpek aldırmadan koşuyor tünelin başına kadar. Çünkü sanırsam bu tünel birkaç girişli bir tüneldir. Yani tünelin içerisine girdikten sonra sağa kapı var, sola kapı var. Ve orada silah sesini duydunuz siz gerillanın içeride. Artık köpek herhangi bir yola girmeden tünelin çıkışına doğru yönleniyor ve orada dışarı çıkıyor. Şimdi devam ediyor tabii ki. Bakın girmiyor burada köpek. Köpeği zorla sokuyorlar. Köpek şimdi tekrar geri gelecek. Bakınız hayvan korkuyor şu anda, geri geliyor. Bakınız arkadaşlar. Bakınız. Hayvan korkuyor, geri geliyor. Asker tekrar bakınız. Hayvanı yine bağırıyor üzerine, zorla geri gönderiyor. Zavallı hayvanı ölüme gönderiyor. Bakınız tekrar korkuyor hayvan. İçeri giremiyor, girmek istemiyor. Ve bir kez daha geri dönüyor. Kafasında lambalarla, sırtında bombalarla, kamerayla. Bakınız. İzliyorsunuz. Tekrar bağırıyor asker. Yine gönderiyor. Bağırma sesleri belki size de geliyordur mutlaka. Karşı tarafta da askerler yine bekliyor. Bakınız. Burada da asker köpeğin dışarı çıkmaması için, kolunda da şey var, ısırmaması için. Çünkü köpek dışarı çıkmak istiyor ama asker bırakmıyor. Kapılar var sağda solda. O kapıya gir diye. Ben görüntü ANF'de ve Gerilla TV'de görüntünün tümü var. Tabii ki görüntünün tümünü ekrana getirmek de mümkün değil. Ben onu da ekrana getirmeyeceğim. Değerli izleyenler, özetlemek gerekiyorsa bu bir insanlık suçudur. Hayvanları bu şekilde savaş tünellerine göndermek bir insanlık suçudur. Şimdi önemli haberler var daha bültende. Lütfen kalıp izlemenizi de rica ediyorum. Onları da sunduktan sonra size izleteceğim. Videolara geçeceğim. Rojava ile ilgili önemli haber değerli izleyenler, ona bir bakalım. Buna da Türkiye Dışişleri Bakanlığı bir cevap verdi mi bilmiyorum ama Türkiye'yi gerçekten de çok kızdıracak bir haber daha var. Fransız Komünist Partisi üyesi Senatör Laurence Johannes inisiyatifiyle Fransa'da değişik partilerden oluşan 102 parlamenter ve senatör Türkiye'nin olası Rojava operasyonuna ilişkin ortak bir bildiri yayınladılar. Ama sıradan bir bildiri değil. Tabii ki bu bildiride Macron'un partisinde yer alan imzacılar da var. Yani iktidardaki milletvekilleri de var ve diğer bütün partilerdeki milletvekilleri de var. Özet olarak şunu söyleyeyim. Tayyip Erdoğan'a çağrıda bulundular. Rojava'ya saldırıdan derhal vazgeç. Böyle bir operasyonu hiç kimse kabul etmez ve aynı zamanda Türk devletine de açık bir şekilde NATO'ya da çağrı yaptılar. Rojava'nın resmi olarak tanınması noktasında imza atıp bildiri dağıttılar ve Rojava'nın aynı zamanda bir de uçuşa yasak bir bölge olarak Birleşmiş Milletler tarafından Rojava'ya uçuş yasak bölge olarak ilan edilmesi konusunda Aynen şu cümle kullanılıyor. Birleşmiş Milletler'in Rojava'da uçuşa yasak bir bölge ilan etmesi ve Suriyeli Kürtlerin uluslararası koruma altına alınmasını talep ediyoruz diye. Bildiride ayrıca özerk yönetimin kontrol ettiği bölgelerde savaşın neden olduğu olağanüstü şartlara rağmen Kürt, Arap, Asuri ve tüm etnik halklar bir arada yaşamakta. Bu bir fırsattır. Öte yandan parlamenterler Rojava Özerk Yönetimi'nin statüsünün uluslararası otoriteler tarafından da